Merhaba arkadaşlar. Bu sefer videoyu niye böyle başladım bilmiyorum. Anlık aklıma geldi ve böyle başlamaya karar verdim. Merhaba dostlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Ben de beklemiyordum. Gerçekten bana da sürpriz oldu. Korkuttuysam kusura bakmayın. Hepiniz videoma hoş geldiniz dostlarım. Bugün yine geldim. Evet. Tahmin edin neredeyim arkadaşlar. Tabii siz videonun başlığını okudunuz. Ne olduğunu biliyorsunuz videonun ama ben yine bu lanetli ormana geldim arkadaşlar. Niye geldim bu lanetli ormana? Önceki videolarımı izlediyseniz, bu videomu ilk defa görmüyorsunuz. Biliyorsunuzdur arkadaşlar. Önceki videolarımda bir Squid Game oyunu oynanıyordu burada. Evet, bayağı o Squid Game'de yeşil ışık kırmızı ışık oyunu var ya. Hah, o burada oynanıyor arkadaşlar. Yani ben de yanlışlıkla keşfettim ama o oyun burada oynanıyor dostlarım. Bugün o oyunun gerçekten oynayan kişiler varmış. Yani demiştim ya, hani tabii önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur, bilmiyorsanız da birkaç biraz anlatacağım. Şöyle ufak bir anlatacağım ama yeterli olmayacaktır. O videoları da gidip sonuna kadar izleyin. Sonra bu videoyu da sonuna kadar izleyin. O zaman tam olayları anlayacaksınız arkadaşlar. Onları da kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Neyse dostlarım, dediğim gibi bu videomu ilk defa izlemiyorsanız Squid Game bebeğinin hep şurada yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynattığını biliyorsunuz. Ama ben her buraya geldiğimde biliyorsunuz normalde şu an gözükmüyor. Yani şimdi anlatacağım size. Yani tam yerine gideyim göstereceğim. Bu bebek normalde burada gözükmüyor. Yani sadece yeşil ışık derken veya kırmızı ışık derken gözüküyor. Mesela şimdi. Yani <laughs> nasıl anlatabilirim ki başka? Şimdi dostlarım şurada bakın kam- kamera dönmüyor. Ha. Şimdi dostlarım bu bebek burada çıkıyor. Yani bu yeşil ışık kırmızı ışık oyunu oynatan var ya. Bu bebek burada çıkıyor ama şu an yok. Nerede? Yok. <laughs> Şu an yok. Çünkü şu an yeşil ışık kırmızı ışık oyunu başka bir yerde oynuyor. Bu ne demek? Oğlum kendi kendime karıştırıyorum sürekli. Şimdi yeşil ışık derse şu an burada gözükecek. Kırmızı ışık derse burada gözükecek. Sonra yeşil ışık dediği zaman biz hareket edebiliyoruz ya. Sonra gidiyor. Başka yere gidiyor. Ve bir, ben bugün onun nereye gittiğini öğrendim. Yani birçok farklı yerde arkadaşlar. Atıyorum on tane bölge var ve on tane bölgede yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynatıyor. on tane farklı bölgede oynattığı için de bana şu an yeşil ışık dedi ve gitti. Yani tekrar kırmızı ışık diyene kadar bir daha buraya gelmeyecek. Çünkü şu an diğer taraflara yeşil ışık kırmızı ışık oyunu oynatıyor. Anladınız sanırım. <laughs> İnşallah anlamışsınızdır çünkü ben umarım anlatabilmişimdir kendime. Her neyse. Bugün arkadaşlar ben bir yeri öğrendim. Böyle açık benim gibi ormanda bir yer var arkadaşlar. Tam orman değil. Böyle bir halı saha gibi bir şey var. Orada yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynatıyor. Ve bu sefer oyuncular da var. Yani burada oyuncu yok. Neden bilmiyorum. Yani buradaki tek oyuncu benim. Bir de hayırmatör falan vardı. Onları izlersiniz. Yani buradaki tek oyuncu benim arkadaşlar. Ve dediğim gibi şu an benim öğrendiğim yerde emin değilim dostlarım. Sadece internette öyle okudum. Biraz sonra drone'u uçuracağım ve birlikte göreceğiz. Ben de dediğim gibi tam bilmiyorum. Ama e, yani eğer yalan değilse arkadaşlar oyuncuları da görebileceğiz. Yani o yeşil formalarıyla oyuncuların hepsini görebileceğiz. Askerleri görebileceğiz. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Belki de o yüzden konuşamıyorum. Neyse, hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Aşağıdan bir iki saniye aşağıdan video bir like atmayı unutmayın dostlarım. Ve kanalıma da abone değilseniz iki saniye kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ben çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Hemen şöyle koyayım arkadaşlar. Kamerayı yerleştireyim. Siz de olsa da videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Ben de hemen drone'umu hazırlayayım. Ve ardından şu gidelim bakalım şu bölgeye ne varmış ne yokmuş bir öğrenelim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım.
Evet dostlarım, şu anda görmüş olduğunuz gibi drone'umu havalandırdım. Yani şu anda görüyorsunuz drone'umu havalandırdım arkadaşlar. Ve drone'la etrafta şu an gezmeye başladım. Ben bu ormanın, yani az önce size dediğim yerin yakınlarında bir yerlerdeyim arkadaşlar. Aha, dediğim saha burası arkadaşlar. Futbol sahası gibi bir yer var dedim ya. Tam da burası arkadaşlar. Tam burada oynanıyormuş. Yani Squid Game'in o yeşil ışık kırmızı ışık oyunu biri burada oynanıyor, biri burada oynanıyor ve birkaç yer daha var dediğim gibi. Onları daha öğrenemedim. Ama şu an burası bana yeterli. Çünkü dediğim gibi burayı öğrendiğime göre, yani burada oynanıyorsa gerçekten biraz sonra bütün oyuncuları, askerleri, işte o Squid Game askerlerini, pembe kıyafetli Squid Game askerlerini, o işte yeşil ışık kırmızı ışık diyen bebeği, hepsini görebilirim arkadaşlar. Burada oynanıyormuş ama şu an kimse yok. Neden kimse yok bilmiyorum. İnşallah yalan değildir. Yani buraya kadar geldim. Yani bilmiyorum. Kimse de gözükmüyor. Hiç hoşuma gitmedi bu. Yani bu durum hiç hoşuma gitmedi. Kimse gözükmüyor çünkü burada. Hiç hoş değil. Bir dakika, yani kandırıldık mı lan? Oğlum elbet birileri olmalı ya. Çok fazla yorum okudum burada Squid Game oyunu oynanıyor diye. Keşke videodan önce gelip bir araştırsam. Videodan önce araştırmadım arkadaşlar. Yani burada bir gerçekten bir şeyler var mı yok mu diye araştırmadım. Çünkü bana da sürpriz olsun dedim. Yani ben de sizinle birlikte ilk defa göreyim istedim. O yüzden bir şey yapmadım. Yani gelip kontrol etmedim ama... Bir dakika, bunlar kim? Yeşil. Aa bebek buradalar, buradalar arkadaşlar, gördünüz mü? Oyuncular burada, askerler de burada. İki asker, iki tane de şey var. Oyuncu var arkadaşlar, bakın. Tamam tamam, çok iyi çok iyi, gerçekten çok iyi. Heyecanlanmıştım gerçekten. Yani bir an üzülmüştüm dostlarım. Yani herhalde kandırıldım diye çok üzülmüştüm. Ama buradalar, tamam. E, çok iyi. E, ne yapıyorlar şu an? Bunlar elendi mi? Bunlar nereye gidiyor? Oyun alanına gidiyorlar. Tamam, bunlar yeni oyuncular arkadaşlar. Oyun alanına gidiyor. Sanırım sadece iki kişi kalmış. Bilmiyorum. Sadece iki kişi kalmış. Bunlar oyun alanına gidiyorlar ve bunlar biraz sonra yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynayacaklar diye düşünüyorum inşallah. Yani bilmiyorum. Ama tamam dur. İyi ilerleme. Şu anda sanırım en azından yani askerleri ve oyuncuları gördük. Biraz sonra o bebeği falan da görürüz diye düşünüyorum ama bebek nerede şu an? Allah, tamam. Az kalsın dedim ki yani dedim beni kandırırlar ya gerçekten. Son dakika dedim ki üzülecektim arkadaşlar. Beni kandırdıklarını düşündüm ama en azından tamam, birilerini gördük. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar, tamam. <laughs> Vallahi moralim yerine geldi ya. Tamam şimdi ne yapıyorlar peki bunlar? Ee, ne, ne yaptılar lan? Askerler oraya koy, askerler gidiyor. Oyuncuları kalenin içine koydular ve askerler uzaklaşıyor. Yani neden? Sorun ne? Bakın gidiyorlar, askerler gidiyor. Gitti yani. Bakın böyle gidiyorlar. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Tamam siz gidiyorsunuz da oyuncuları niye orada bıraktınız? E, şey nerede? Bebeği almaya gidiyor olabilirler mi? Olabilirler herhalde. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar. Yani benim bebek buradaki bir anda kendi ışınlanıyor. Bu anda bir anda burada çıkıyor. Bunları askerler mi getirip bırakıyormuş acaba? Ben hiç öyle bir şey görmedim. <laughs> Yani bu en azından burada görmedim. Neyse bilmiyorum. Belki burada farklı oynanıyordur. Bilmiyorum. Umurumda değil. Ben en azından şu askerleri falan gördüm. Askerler ormana giriyor yalnız. Ha, nereye giriyorsunuz lan? Ben de gelebilir miyim arkanızdan? As- oyuncular orada mı? Oyuncular hala orada. Oyuncular bekliyor. Askerler içeri doğru gidiyor şu an. Ormanın derinliklerine doğru gittiler. A, e, tamam. E, oyuncular niye orada bekliyor?
Oğlum niye bekliyorsunuz orada? Kaçsanıza madem. Niye kaçmıyorlar ki? Bir de bu hangi oyun ben çözemedim. Madem yeşil ışık kırmızı ışık oyunun neden etrafta hiç şey yok? Hani bebek yok veya iki kişi oynuyorlar sadece, bir de o var. Ah, şınav çekmeye başladılar. Bu ne oğlum? Spor oyunu mu bu? <laughs> Spor mu yapacaklar? En fazla şınav çeken kazanır mı? Lan nasıl bir şey bu? Bayağı jimnastik yapıyorlar şu an. Abi nasıl ya? Hani bebek nerede? Oyun nerede? Askerler nerede? Oğlum giden geri gelmiyor arkadaşlar. Allah Allah. Nereye gittiniz? Askerler nerede? Oyuncular niye orada jimnastik yapıyor? Oğlum biri benimle dalga mı geçiyor? Askerler nereye gitti? Kimse var mı? A- ağaçların arkasına bakmaya çalışıyorum. Ee, ağaçların oğlum orada. Ha, iki tane de oyuncu da. İki kişi daha çıktı. İki oyuncu daha çıktı arkadaşlar. Bunlar da mı onların yanına gidiyor? Aa bak diğer iki oyuncu orada arkadaşlar. Hala kalenin oradalar. Yeni iki oyuncu daha geldi. Bunlar da oraya doğru gidiyor. Ben anlamadım. Neler oluyor? Gerçekten neler olduğunu anlamadım. İki oyuncu vardı. Onlar da oraya doğru gidiyor şu an. Dört kişi oldular. Oğlum ben çözemedim. Ne oluyor şu an? Askerler nerede? Var mı kimse başka? Yok. Allah Allah. Hani oğlum yeşil ışık, kırmızı ışık, bebek nerede? Askerler nereye gitti? Bu oyuncular niye kendi kafasına göre takılıyor? Ben... Ne oluyor? Böyle şeyler planlamamıştım ben. Yani ben yeşil ışık, kırmızı ışık oyunu oynarlar. Biz onları drone ile çekeriz. Böyle şeyler düşünmüştüm ama hiç alakası yok. E nereye gittiler? Ya şu an dördü de kalenin orada spor yapıyorlar. Allah Allah. Ben böyle bir şey düşünmemiştim arkadaşlar. Bir saniye, ben bir dakika drone'u geri çağırıyorum. Çağır abi çağır. Yok, ben böyle bir şey planlamamıştım arkadaşlar. Sanırım biri bizle dalga geçiyor. Anladınız mı demek istediğimi? Yani evet asker, yani anlamadım. Biri sırf dalga geçmek için böyle şeyler yapmış olabilir mi? Çünkü dediğim gibi ne bir bebek var yeşil ışık kırmızı ışık oyunu oynatan. Yeşil ışık tamam. Ne bir bebek var yeşil ışık kırmızı ışık oyunu oynatan. Bebek az önce buradaydı bu arada, size gösteremedim. Çünkü kırmızı ışık dediğimde durmam lazım biliyorsunuz. Ne bir etrafta bebek vardı, ne bir işte askerler geldi kayboldu. Tamam birilerini gördük, çok heyecanlandım görünce ama e kimse yok başka. <laughs> Hiç, hiçbir şey diyemiyorum arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şey diyemiyorum çünkü anlayamadım. Yani ne bileyim ya vallahi biri sanırım dalga geçiyor arkadaşlar bize. Sırf bu şekilde insanları kandırmak için veya işte benim video çekmemi sağlamak için orada kendi aralarında böyle İşte spor yaparken Squid Game kıyafetleri falan giyiyorlar ki yani burada diyorlar ki Squid Game oyunu oynanıyor. Asıl burada oynanıyor. <laughs> Yani burada oynanıyor arkadaşlar. Anlamadım. Yani gerçekten anlamadım. Yani gerçekten ya da yeni bir aa, yeni sezon Squid Game üç. Squid Game üçte <laughs> spor oyunu varmış değil mi? Eğer gerçekten öyle bir şey varsa şu anda ee, çok şaşırırım. Yani gerçekten ben yanlışlıkla şu an Squid Game üç videosu çektiysem çok ilginç. Bilmiyorum arkadaşlar, size bırakıyorum. Yani benim anladığım kadarıyla şu an yani kandırıldım. Bence kandırıldım. Ha bir olasılık daha var dediğim gibi Squid Game üç. Ama bu da düşük bir olasılık gibi geliyor bana. Yani gerçekten düşük bir olasılık gibi geliyor. Çünkü ne alaka? <laughs> Yani ne alaka değil mi? Neyse dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi yardımınıza ihtiyacım var. Sizce bu Squid Game üç müydü yoksa insanlar sadece böyle birbirlerini kandırmak için böyle şeyler mi yapıyorlar? Çünkü sadece spor yapıyorlardı, tamam mı? Evet, askerler falan vardı. Ama gittiler ve bir daha gelmediler. Ve etrafta yeşil ışık kırmızı ışık oyunu oynatan bebek de yoktu. Ben öyle o yorumlar okumuştum. Hani bebek orada, gidin bakın. Ama yok, bebek de yoktu. Bilmiyorum arkadaşlar, dediğim gibi bence kandırıldık. Her neyse size bırakıyorum. Sizce kandırıldık mı kandırılmadık mı yorumlar kısmına yazın. Ve bundan sonraki videolarımı kaçırmamak için de şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Mutlaka kanalıma abone olun ve bundan sonraki videolarımı kaçırmayın arkadaşlar. üç tane daha farklı video çıktı. İzlemediğiniz bir video varsa ne yapıyorsunuz? Tıklıyorsunuz ve onları izlemeye devam ediyorsunuz. Ben de sizin için farklı videolar çekmeye devam edeceğim. Kendinize bakın dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.